Önce bir kadehti, bir bardaktı. İşte insanların görmesinden rahatsız oluyordum. Derken meleklerin varlığına şikayet ediyordum. Ben öyle deyince adam, arkadaşım birisi kim gördü dedi. Ben de hani rahatlayayım diye tabii ya dedim. Yani melekleri inkar, Allah'a, meleklerine, kitaplarına inanmak iman esası altında. Ulan ben diyor bir iki ay içerisinde imansızlık noktasına inkar ettim diyor ya. Aman ya Rabbi diyor. Hani günah işlemek bir türlü. Fakat günahın devamı insanı çok daha tehlikeli bir şeye getiriyor. İşte Cenab-ı Hakk'ın tahşidatı, yani aman günahlar işlemeyin. Hoş geldiniz. Aman hata yapmayın. Aman günahlara yanaşmayın derken ayet ve hadislerdeki tahşidat insan zaaf içerisinde hiç farkına varmadan Allah korusun bazı hatlar başına gelebiliyor. Yani işte bir çerezci mesela dershanenin yanında bir çerezci vardı, sık sık böyle ikram için şey alıyordu. Ya Halil Bey dedi, geçen dedi ben dedi işte Antepliler geldi, Antep fıstığı sattılar dedi. Yani adam Antepli falan değilmiş dedi, bana hile yaptı dedi. Meğer içleri boş şey dedi. Üstüne azıcık iyisinden koymuş. Biz aldık dedi çuvalla. Ben de üstten birkaç şey sattım. Sonra böyle bir hani kavurayım, tazelendireyim, şey yapayım diye. Allah Allah. Gelen geri döküyor. Gelen alan geri döküyor filan. Ulan bir yokladım 10 tane 20 tane içleri boş dedi. Çok canım sıkıldı dedi. Bayağı zarar ettim dedi. Hadi onu sabrettim dedi. Aradan yani bir müddet geçti. Aynı şey biraz bozuk bir fıstıkçı almış filan. Ulan devamlı böyle kazık yiyoruz. Böyle olmaz dedim bu iş dedi. İkinci şey de işte iyi fıstıktan kötüyü bir harmanladım dedi. Ben de dedi zarardan kurtuldum filan. Allah seni kahretmesin dedim ben. Senin yaptığın hile. Müslüman aldanır aldatmaz. Yani o farkına varmadan ama önce bir zarar ediyor. Derken zararlar tekrar ediyor. Derken o zararla ilgili arkadaşlar tavsiyede bulunuyor. Ya sen de onu karşıda satarsın, biraz ucuz satarsın filan. İnsan asla bir anda o noktaya gelmiyor. Ve buralara belki geldi bizim avukat bir arkadaşımız var. Bunlar dershanede kalıyormuş böyle bir medresede, üniversite talebelerinin kaldığı gibi. Onlar İmam Hatip'teyken gittikleri yol üzerinde böyle işte erkeklerin, kızların oynaştığı bir yer. Vali konağının yanında bir park var. İmam Hatip de dershanenin yolu oradan geçiyor. Abiler tembih etmiş. Orada geçerken en az iki kişi olacaksınız. Yani arkadaş arkadaş gidin gelin, yalnız olmayın. Kafaları öne eğelim demişler bunlar, anlaşmışlar. Bizim iki arkadaş, bu da hem de mübarek Ramazan diye bir çocuk. Yani çok melek cinsinden bir şey. Kafalarını eğmişler. Beraber oradan geçiyorlar. Fakat bir bakmış bizimki o kafasını kaldırmış. Ötekine bakıyor.
Arkadaşı vurmuş tabii. Yani açık saçık kızlara bakıyor diye. Geçince ulan demiş, utanmıyor musun? Hem İmam Hatip talebesi hem de bir kızlara bakıyorsun. Ya Ahmet kardeş demiş. Vallahi ben onlara bakmak için bakmadım demiş. Tükürmek için baktım demiş. Yani şeytan salak olması lazım. Şimdi bize. Ya Halil Bey bak bir kadın geçiyor açık saçık bak dese. Ya salak olması lazım şeytan. Şeytan öyle demez ama şöyle der. Ulan bu Müslüman memlekette bu ne rezillik be. Tükür hayasız da der. Sen güya tükürem derken bakarsın. Yani şeytan salak değil, en mütehassısları bizle uğraşıyor. İnsanlar bazen mesela işte MİT polisleri, Kutlar abi anlatır. Böyle gençlerin hizmet götürdüğü bir yere gittiği zaman orada fitne çıkarmak için yaşlılara diyormuş ki ya bu ne, dünün çocukları bunlar, ağızları süt kokuyor. Sizin gibi böyle büyükler hizmet götürürken kim bunların eline geçirdi filan. Yaşlıların götürdüğü yerde de gençlerin yanına giderlermiş. Derlermiş ki ulan bu prostatlılar ne oluyor? Bunlar ne bilirler? Siz hizmet almanız lazım. Halbuki o yaşlılarla gençler beraber, birisinde tecrübe, birisinde dinamizm beraber gitmesi lazım. Ama menfi insanlar şeytanların avaneleri gibi. Devamlı böyle sağdan da yanaşıp çok mantıklı gibi görünerek bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor. İyi insanlar ise hepsinde yanlışları örtbas etmek gerekirken işte Cenab-ı Hak insanın aldanması şeytanlar ve şeytanlara uyanlar dalalete sülük ettikleri için küçük bir hareketle çok tahribat yaparlar. Yani bir inkara gelmek, bir meleği inkar etmek Allah muhafaza öyle cehennem yanmakla falan kurtulamıyorsun. Ebedi cehennemlik oluyor. İş çok kötü. Ama günahlar işlemişsin, Allah inşallah onları affediyor. İşte Sultan-ı Ezel ve Ebed dahi küreye arz gemisinde ehli hidayetle beraber bulunan ehli dalalet için o şeytanın hadimleri, hizb-i şeytanın zahiren cüz'i hatiyatlarıyla, isyanlarıyla pek çok mahlukatın hukukuna tecavüz ettikleri, mevcudatın vazaif-i aliyelerinin, âli vazifelerinin neticelerini iptal etmesine sebep oldukları için. Yani sen bu esasında çok önemli bir yerde, bunu nasıl açmak lazım bilmiyorum. İnsan mesela namaz diyor ki Enes var Rotterdam'da. Şimdi sosyoloji okuyor. Ya Halil amca Allah yakmaz insan diyor. Yaptığı adamın diyor sadece bir kadeh içiyor günde diyor. Hiç diyor sarhoş olmuyor. Arabayı çarpmıyor. Kötülük yapmıyor. Yuvası yıkılmıyor. Ne zararı var? Yani bir kadeh şeyler. Allah niye cehennem atsın bunu? Yani zahiren bir mantık gibi değil mi? Öyle geliyor. Manisa valisi bizim Ramazan Bey diyormuş ki oğlum bak seni burada tutmazlar atarlar. Ben her gün orada evine gidiyorum. Bir kadeh akşamları alıyorum. Hiç kimse benimle uğraşmıyor. Namazımı da kılıyorum diyormuş. Ya adam haramı aleni söylüyor. Böyle olsun diye. O tabii insana böyle zahiren bir mantıklı geliyor bu iş. Fakat Veya mesela sadece namaz kılmıyor diyor. Yani kalkıp da haşa ona buna küfretmiyor, öldürmüyor, namuslar pay bir namaz kılmıyor diyor. Nasıl bir namaz kılmıyor? Cehenneme niye gitsin bu diyor.
Baba.
Zahiren hakikaten çok iyi adam ya. Bir namaz kılmayan adam cehenneme mi gider filan. Bu da mantıklı geliyor insana.
Gideceğiz ya.
Halbuki burada yani şöyle bir mana var. Ben öğretmen okulunu Gökçeada'da, İmroz'da okumuştuk. İşte sınıfı geçenleri Çanakkale Boğazı'nda o Şehitler Abidesi'nin orada izci kampına gönderdiler bizi.
Yarın kullanma. Yarın.
Çadırlarda. Hakikaten gündüz birkaç saat sahil temizliği, yemeğe biraz yardım, soğan patates doğramak, soymak. Ondan sonra bol bol yüzüyorsun akşamlara kadar. Eğlence. Fakat iki tane şer çocuk vardı. Onlar hiç ne bulaşıkçıya işte yemek yapmaya yardım ediyorlar ne sahil temizliyorlar. Böyle paket sigara getirmişler. İki tane kaya var sahilde, arkasına saklanıyorlar. İş bitinceye kadar onlar sigara içiyor. İş bitince yüzme sırası geldi mi çıkıyorlar ortaya. Biz de onlardan korkuyoruz şer çocuklar. Başımıza bela sokacaklar diye. Fakat bir gün böyle bir milliyetçi hoca bunları arkadan sahilde bir şey toplamak için dolaşırken görmüş. Böyle kalın bir sopayla şimdi çocukları dövüyor. Herkes önünde bize bekliyoruz. Böyle bayağı 60-70 tane öğrenci. 3-2 kişi ama adam çok insafsız. Yani böyle şeyin bacağı gibi kalın bir sopayla öldürecek çocukları. İnan biz korkuyoruz. Diyor ki siz diyorsunuz ki hocalar bir şey yapamaz. Tabii çocuklar dayak yerken hem ağlıyor. Vallahi billahi biz öyle demiyoruz. Biz de 72 şahit görüyoruz. Hocam vallahi öyle demedi diyoruz biz. Ulan şimdi size döverim diyor. Dedi diyor. Ben anlamıyorum. Hoca yalan söylemez. Bu esasında hareketiyle öyle diyor. Yani oraya saklanınca diyor ki bu ne diyor biliyor musunuz diyor. Siz enayisiniz. Bulaşıkları yıkacaksınız. Soğanları doğrayacaksınız, biz yiyeceğiz. Hocam vallahi öyle demiyoruz. Ulan salaklar sizi döverim diyor. Ben anlamıyorum hakikaten. Ama hakikaten onlar o davranışıyla hoca beni yakalayamaz. Hoca beni dövemez. Çalışanlar enayi, salak. İşte ibadet etmeyen Cenab-ı Hak diyor ki sen beni yakamazsın diyor esasında. Seni tanımıyorum diyor. Diliyle demiyor, haliyle diyor. O kadeh içerken senin kanunlarını saymıyorum ben diyor. Hiçbir halt edemezsin diyor. Ulan sultanın şeyi olmasa hapishanesi öyle namuslar hapishane yapar yani sultan. Yani o tanımıyor onu esasında. Tanımadığını hareketiyle gösteriyor. Siz çocuğa mesela gel diyorsunuz. O devam ediyor. Yavrum buraya gel. Hiç size bakmıyor, devam ediyor. İnsan besbelli seni tanımıyorum, korkmuyorum demek istiyor adeta. Yani insanlar o zaman mesela ne diyor ya? Kabak, sası kabak, diken pis diken. Arkadaşımız gelmiş böyle meydana bir tane cam mekanda büfe gibi bir şey koymuş. İçine de bildiğimiz geven dikenini böyle kurmuş ama şahane bir şekil. Böyle bir cam mekanın içinde duruyor. Öğretmenler var. Herkes diyor ya Halil o ne orada diyorlar. Ben diyorum bizim Ali Bey biliyor diyor. O da böyle Zafer Mecmuası'nda dikenin resmini mikroskop altında resmini çekmişler.
İğneler, o hanımların kullandığı dikişleri kullandığı iğneler büyütünce üstleri böyle portakal üstü gibi. Girintili çıkıntılı. Fakat dikeni büyütüyorlar, o yine dümdüz. Yani diken iğne sanayine meydan okuyor. Altına yazmış, mührü ilahi demiş o Ali de bizim. Yani Nur talebeler biraz antika. Diyor ki bu diken sana göre basit adi bir şey. Fakat inşaat sektörüne yani makine sanayine meydan okuyor. Mesela insanlar bir bina yapınca 10 kat, 11 kat alt yüksek şey genişliğin 11 katı yukarı çıkabiliyorlarmış. Buğday sapı 550 kat çıkıyor. Hatta bir de yatıp kalkıyor yani yere. Yani Japonlar da böyle bina yapamamışlar. Bir apartman düşünün şimdi Mannheim'da 100 katlı ama apartman böyle buğday sapı yatıp kalksa. Yani öyle bir şey yapamıyor. Öyle bir malzeme yok zaten. Çelik de olsa o kadar yattı mı kırılıyor. Yani tabiri caizse Allah öyle sanatlar yapıyor. Sen o Allah'ın sanatlarını adi buluyorsun.